Bugün e, Kore usulü kimchi yapacağım. Yani bir nevi bizim turşularımız gibi, biraz daha farklı tabii. Ama onun gibi sağlıklı, güzel sebzelerden oluşan, e, bol sarımsaklı, zencefilli, sebzeli bir kimchi. Ben salatalık da deneyeceğim bugün. Daha önce e, bu Çin lahanasından yapmıştım. Birebir aynısını yapmıyoruz çünkü biz balık sosunu çok sevemiyoruz sebzelerde. Balık sosu koymayacağım ama kendimize göre böyle pul biberimiz var. Sarımsak, zencefilim var. Şu kadar zencefil yeterli.
Bu kadar
Bir soğanım var. Daha önce de videosunu çekmiştim. Evde yetiştirmiş olduğum sarımsaklardan var birkaç tane. Havuç var. Tabii turp da yakışıyor buna fakat turpum yok evde. Olmasa da olur. Yeşil soğanım var. Kırmızı biberlerim var. Şöyle yeşil ve kırmızı biber, onlar da öyle. İki tane koyacağım. İlk önce sarımsaklarımı alayım. Şöyle bunları minik minik doğrayacağım. Yarım litre suya bir kaşık pirinç unu.
pirinç unu koydum.
Benimki esmer pirinç olduğu için rengi koyu. Bir kaşık da esmer şeker koydum. Böyle isterseniz şeker koymayıp meyve de koyabilirsiniz.
beş dakika kadar
Kaynattım. Biraz katılaştı. Şimdi soğanlarımızı, sarımsak ve zencefilimizi iyice püre haline getirelim. Şunu çıkarayım. Alabildiğim kadar alayım. Sosumuzu sebzelerle birleştiriyoruz. Sosumuz dinlensin. Birkaç saat. Bunları tuzlayacağım. Fakat bunlar, bu salatalıkları farklı bir yöntemle buralarını kesmeden, dışarıdan çocukların sesi var. Şöyle Bunları tuzlayacağım ilk önce. Şekillerini göstereyim. Bu şekilde. Şurasını biraz derince almışım. Çok beklediği için biraz kararmıştı diye. Bakayım şöyle. Güzel frez yap. Sen şöyle dur. Bakın şöyle ayırıyoruz. Böyle ayırıp tuzlayacağım şimdi. Tuzumu getireyim. Şimdi kaşıkla da olur. Balık tuzlar gibi. Şimdi bu kalsın, ben böyle elimle bolcuna katlarını bu şekilde kalacaklar. Bu kimçiye turp da konuyor. Beyaz turp. Uzun beyaz turp. Fakat benim elimde olmadığı için, ama elimde bir tane böyle yer elması vardı. Bunu da iyi olacağını düşünüyorum. Çok faydalı bir şey zaten. Faydalı bir bitki. Her zaman bulunmayan, her yerde her zaman bulunmuyor bu tabii. Şöyle üzerini temizleyeyim. Yıkadım zaten. Diğerleri gibi. Fakat şöyle üzerinde yine de şunları alayım. Tamam. Hemen şimdi bunları da diğerlerine ekleyeyim. Bakın ne kadar su çıktı, ne kadar suyu çıktı, bakar mısınız? Bu kadar çok. Şimdi ben bunları iyice yıkayacağım. Bakın salatalıklar bu şekilde oldu. Ben çekemiyorum. Ha, şöyle. Şimdi bunları bol suda yıkamam lazım. Güzel bitsin diye.
Lahanalarımızı, salatalıklarımızı güzelce tuzlu suyu gidene kadar yıkadım. Tertemiz böyle. Şimdi sosunu aralarına süreceğim. Şimdi sebzelerimizi getirelim. Sebzelerim ve sebzelerimi şimdi kimçimizi koyacağımız bir kabımıza getiriyoruz böyle. Şimdilik buna bırakacağım. Daha sonra kavanoza alacağım. İlk önce salatalıklardan başlayalım. İyice doldurayım. Sosundan kalsa da önemli değil. Üzerine dökerim. Hiç fark etmiyor. Önemli olan bunun içeriği. Arkadaşlar bu sosunu da yine üzerine gelecek şekilde döküyoruz. Ben şuradan alayım, elimi yıkayayım. Kimçimizi yaptık, bitirdik. Böyle kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde dolabımıza bırakıyoruz. Bir iki hafta sonra kimçimizi yemeye başlayacağız. Yeteri kadar dinlendiler. Altına koyacağım.
Kore usulü kimchi. Fermente edilmiş çok sağlıklı bir ürün. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler.